Yanımda Fenerbahçe var. Fenerbahçe derken tabii ki bir takımdan bahsetmiyoruz. Bir isim ve soy isimden bahsediyoruz. Aydın'ın Karacasu ilçesinde yaşayan, adı Fener, soy ismi ise Bahçe olan Fener Bahçe ile birlikteyiz. Fanatik olan babası Fenerbahçe'nin şampiyon olduğu 1985 yılında ona bu ismi vermiş.
Szymanski. Fred.
İşaret geldi. Dzeko geliyor. Dzeko vuruyor.
Gol!
Kadıköy'de Fenerbahçe 1-0 önde. Edin Dzeko. Joaquin vuruyor, dışarı yaptı. Karşı karşıya. %99'luk gol şansı. Joshua King dışarı atıyor. Joshua King kontrol etti.
İsmim Fener, soy ismim Bahçe. Aydın Karacasu Alemler Köyü'nde ikamet etmekteyim. 15-7 1985 doğumluyum. İsmim zaten Fener. Babamla Dezoğlu'su fanatik olduğu için, birisi Galatasaraylı, biri Fenerbahçeli. 1985'te Fenerbahçe şampiyon olduğu için, babam da soy ismimiz zaten doğuştan Fenerbahçeli olduğu için ismimi Fener koyduk. Gurur duyuyorum, sevinçliyim, daha da iyiyim. Ama tek İstanbul hayalim vardı. Oraya gidemedim.
Skriniar. Fred. Çağlar Söyüncü. Fred. Skriniar.
En büyük hayalim Fenerbahçe Galatasaray derbisi izlemek. Başka bir de şeyim yok. Ama öbür türlü ha tamam öbür takımları da seviyoruz. Ama en büyük hastalığım Fenerbahçe hastalığı. Evimde gece gündüz zaten Digiturk'ta abonesiyim zaten. Digiturk'ta izliyorum maçımı. Hiçbir sıkıntım yok. Hastasıyım, Fenerbahçe hastasıyım. Babam da fanatik zaten hastası. Hastalığı oldum zaten fanatik olduğu için de adımı koymuş zaten. İyi ki de adımı koymuş. İyi ki Fenerbahçeliyim. Allah razı olsun pederime. Sağ olsun.
İsmini duyanlar şaşırıyor mu senin?
Çok askerde olsun, normal sivil hayatta da olsun. Nereye gidersem gideyim ismimi duyanlar şaşırıyor zaten. Kimisi dalga geçiyor ama kimisi de inanmıyor. Kimisi kimliğin fotoğrafını istiyor. Kimisi bir şeyler istiyor. Elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Gol!
Fenerbahçe senin için ne anlama geliyor?
Bir aile. Bir aile. Çocuklarımdan, anamdan, belki babamdan, belki kardeşlerimden daha önemli. Fenerbahçe maçı olduğu zaman evde çoluk çocuğu kovalıyor. Tek başıma izliyorum maçımı. Çünkü Fenerbahçe hastasıyım, çok hastasıyım. Eve bazen arkadaşlarım bile sokmuyor. Özellikle özel maçlarda, Fenerbahçe Galatasaray derbisinde, Beşiktaş'ta, Trabzon'da. Bunların maçlarında kimseyi istemiyorum zaten. Özel tek başıma izliyorum maçlarımı. İyi ki de Fenerbahçeliyim yani.
Kadıköy'de Fenerbahçe 1-0 önde. Edin Dzeko.
Bazen gülüyorlar, bazen inanamıyorlar. İyiyim, mutluyum, seviyorum. Fenerbahçeliyim, hayatı seviyorum, Aydın'ı seviyorum, ailemi seviyorum. Her şeyden önemlisi Fenerbahçe'yi seviyorum.